Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Oyunumuz var. Lan reklam çıktı. Neyse oynayayım. Reklam değil, tank oyunu oynuyor sanki. Tam kazandığımıza göre çıkabiliriz. Normalde de reklamları atlıyorum, sadece eğlenceli geldi. Döner döner o döner.
Döner döner o döner.
Hoş geldin bu döner.
Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Bu oyun seni bekler döner.
Gün seni bekler döner.
Lezzet burada, hazır ol der.
Çünkü burada hazır ol der.
Tavuk dana fark etmez yer.
Bilmiyorum işte o kadar.
Döner efsanesi.
Bildiğim kadarını söyledim. Başlayalım hemen.
Sorun değil.
Ay şeyi eklemeyi unuttum. Velete de ayıp ettik. Ama olsun evet yani kör olduğu için fark etmez. Milletler o kadar iyi anlamaz yani. Şimdi ben kendime velet mi demiş oldum? Yok olmadım. Ha oğlum şu kolayı ver artık şu adama.
Ne istersen. Emrinizdeyim.
Allah şerefsiz versene. Şunu biraz daha. Teyze bir git Allah aşkına ya. Ne anlıyorsun? Anlamayınca mala benziyorum teyze, ayıp olmasın da.
Ay, nar ekşisi eklemeyi unuttum.
Tabii ki.
Ya kanka yani şeyde de nar ekşisi mi olur ya? Ama şu oyunun en sevmediği özelliği içinde içli köfte olması. Her bu oyuna girdiğimde canım içli köfte çekiyor ya. Çok güzel tabii. Denemeyen varsa tavsiye ederim, bir şansınız varsa. Çok güzel, ben tavsiye ediyorum. Hani sevmeyenler de olabilir de ben seviyorum yani, tavsiye ederim denemenizi. Lan! Ben de ağladım. Abi şunların birini aynı anda vereyim. Ay ya. Neyse. Dilenci sen al. Allah'ın belası, tıkla şuna. He. Doğru düzgün de parayı koyamıyorsun ya. İlla ki fırlatacağını. Ben senin gibi dilencinin. Oğlum madem paran var, niye dileniyorsun? Ye Her şeyin bitti ya. Abi saniye de az kaldı lan velet, sen de ağlama, sus. Abi şununkini boş geçeceğim ya. Hiç uğraşamam şimdi. Abi şunu yaparsam çok iyi olur. Şu adamın şeyini yaparsam iyi olur. Ya niye nar ekşisi? Ne düştü oğlum yerden? Düşecek bir şey de yok ki oğlum, ne düştü göremiyorum zaten. Ana. Abi sen git ya. Oğlum hepinizden bıktım. Lan bu niye verilmiyor? Ha adam da. Ana. Abi sen de sus ya. Zaten bütün kafam karıştı. Kafam allak bullak oldu. Abi şu adamın siparişini vermem lazım. Vermem lazım şu adamın siparişini.
Anlaştık.
Şu adamın siparişini vermem lazım. Oğlum adam yarım saattir mal mal bekliyor. Ben burada ancak adamın ki adamınki kırk beş santim. Ne alaka bilmiyorum. Bunu sorgulama. Oğlum sen de çabuk ol lan, çabuk ol. Adam gidecek. Hakkı rahmetine girecek. Hadi lan, hadi hadi hadi. Yapabilir miyim lan şununkini? Aa, bununkini yapamam. Hadi parayı topla. Topladım tamam. Kaç para geldi?
انتهى اليوم.
Tamam dur şunu katlayayım.
El día ha terminado.
Siz gelsin.
La journée est
Tamam. Arkadaşlar şimdi dükkanımıza girerim.
E, balta bu.
Al.
Nasıl balta ya? Baltaya benziyor.
Arkadaşlar az önce ben bir mallık yaptım.
Ne istersen.
Tam dükkana girdiğim sırada durdurmuşum kaydı. Sonra da sonra gittim reklamı çektim. Yarısını da durdurdum. Malım ben galiba. Rahatsız olduysanız özür dilerim. Gerçi, gerçi siz Thanos olduğunuz için. Hayır, Squid Game'dekini demiyorum, tamam mı? Thanos hani çok güçlü ya, siz de çok güçlüsünüz. O yüzden siz hmm, Spider-Man olduğunuz için, bir Iron Man olduğunuz için size hiç bok olmaz kardeşim. Reklam mı yaptım bilmiyorum. Amca sen de büyüyen al. Lan nar ekşisini niye koymadım ben? Dilenci. Dilen. Sokaklarda dilen. Açlıktan geber. O parayı vermiyorsun ya sen bana. İlla ki ben hatırlatacağım değil mi namussuz?
Zevkle.
Ay, gidiyordu. Eğer sesim geldiyse hiç sorgulamayın ne dediğimi. YouTube Shorts videolarımdaki editlerin müziğini çalıyorum ağzımla. Abi kızartmadım. Kızarmış döner de ne bileyim. Abi patatesi doğra. Vallahi adam Hacı... Ne alaka bilmiyorum ama Hacı Bekir'le konuştu. Arkadaşlar bir ara insanları sakinleştiren şey var ya, adını unuttum şimdi. Yorumlara yazarsanız.
O bir ara ben onu yüz tane yapmıştım.
Hemen geliyorum.
O yüzden şu anda altmış beş tane var. Oyunda bu oyunda en sevdiğim şey şey yaparken osuruk sesi çıkması. Nar ekşisinden. Niye bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Yani şu adamın ki ben bile öküzün siparişini versem çok iyi olacak. Ben niye koymadım? Bu oyun çok gıcık bir oyun ya. Hırsızı şey yapıp tek hamlede şey yaparsın diye özellik var ya. Ben onu almam ya. Zaten görüyorum ben hırsızı. Kör değilim. Öküz kadar geçiyor dibimden. Yani. Arapları biraz bekletiyor, zayıf oluyor. Çünkü Araplar için demir biraz şey önemlidir. O yüzden bekletmek biraz ayıp oluyor. Arap mı Suriyeli mi? Tam he, Arap'tı galiba. Evet evet Arap'tı. O sırada Suriye çıkar. O sırada Suriye. Ay ben şu ben şu Çinçon Hançi'nin siparişini vereceğim mi? Verirsem çok güzel olur şu Çinçon Hançi'nin. Şu çocuğunkini versem de daha güzel olur. İkisini de versem çok güzel olur kanka. Heh tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi tüm malzemeleri ekleme şeyine girebiliriz. Tamam. Tamam şimdi şuna
Ekmek içine malzemeleri eklemenin en hızlı
verdim ben bunu valla.
E, balta bu. Nasıl balta ya?
Şöyle bir maça girelim.
Ne istersen.
Gerçekten örümcek mi acaba? Aa, öyle mi? Ben başka türlü anladım ya. Ona tıkladığımız gibi malzemeler içine girecek sandım. Çok zorlaştı lan oyun. Aslında kolaylaştı bir taraftan. Niye zorlaştırdıysam. Şu adamlar da üzülüyor. Sanki başka yerde daha hızlısını görüyorlar oğlum. Ya, Türkiye'de dönerci olsa bir saatte abarttım biraz. yirmi dakikada anca yapıyor oğlum. Adamı öldürmedim. Öldürmedim diyorum, dövmedim. Çünkü paramı çalmadı. Paramı çalmadan da dövmem lazım. Gerçi başıma gelsin şerefsizim de. Neyse. Yatağımız oldu. Abi sen şey yapmadan vereceğim. Vallahi. Ne yapayım aga, dayansaydın. Aga dedim ya. Aga ne alaka? Ne dediğimi sorgulama, tamam mı? Yayında anlamsızca Papil şarkısı söylemem biraz garip biliyorum ama. Eğer duyduysan. İnşallah. Dilenci. Az kalsın unutuyordum lan seni. Abi seninkini direkt geçeceğim. Hiç uğraşamam valla. O da velet bir kız olduğu için ona tamamen güzel bir şey vereceğim. Velete. Oğlum neden herkes şundan istiyor? Fransız patatesinden istiyor. Kalmadı oğlum, bitti, yok.
Hemen geliyorum.
Bu şey de çok çabuk bitiyor ya. Abla zaten Recep İvedik kadar göbeğin çıkmış. Daha neyini istiyorsun? Ne istiyorsun? Neyini istiyorsun abla ya?
Arkadaşlar bu arada Poppy Playtime Chapter dört'ü oynayan var mı? Sadece sordum, ben oynamadım. Sordum, tamam mı? Neden sorduğumu sorgulama. Çünkü sorgulamadığını biliyorum. Bu arada arkadaşlar
Emrinizdeyim.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyunu oynayabileceğimi yazabilirsiniz. Oyun bende yoksa da yüklerim yani. Yani sevmeyeceğim bile olsa sizin için denerim. Süre azaldı, süre azaldı. Boku yedim ben, süre azaldı. Dayı ver şu paraları, zaten şunlarla uğraşıyorum. Süre azaldı kanka. Gerildim. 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 Bak sana gerilir, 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 gerilir. Çok mu gerildim lan? Abi sana da verirsem çok güzel olacak. Ver o zaman dersen senin ağzını burnunu kırarım. Ama neyse. Oh tamam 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 iyi. İyiydi iyiydi. Tamam. Oh iyi geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Söylediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.